Bugün sizlerle Minecraft oynuyoruz. Yanımda Çağan var.
Değil mi beyler? Vurun lan şuna. Vur oğlum buna, vur. Lan niye vurmuyorsun? Oğlum zengin. Yahu şuna bir şey deyin. Vurma lan.
Çağan biraz sus.
Yahu vurma.
Arkadaşlar size bu map'imi göstereceğim.
Atla bizi.
Sus.
Ne vurur?
Arkadaşlar bu benim tarlam.
Hadi beyler bir şey. Oğlum plan yapam ya.
Burası benim okulum. Ben yaptım.
Plan yapam gelin.
Okulda yapıyordum ya. İşte.
Zengini yıkam.
Bakın burası öğrencilerin yeri. Burada. Burası eşya yeri. Ödevi nereden veriyoruz diye hiç şaşırmayın.
Beyler yıkam onu ya. İyi tamam.
Bir sus.
Ya nereye uçacağım oğlum, oyun oynuyorum.
Oyun oynamıyor. İzliyor.
Hayır.
İzliyor.
Madem öyle kanıt bul. İzledim.
Kanıtı neden vurayım ki?
Kanıt mı? Ne kanıtı lan? Ne? PO Pro Emir oyunda. Kanala abone olun. Çünkü bu Pro Emir oyunda. Sana aboneyim şu an.
Anladım. O başka biri.
<laughs> Aa bak bu. Lan bu Deccal mi lan? Pro Emir abiyle oynuyoruz.
O başka biri.
Tuğçe Karataş.
Aa, vallahi mı?
He.
Furkan benim daha eski bak Emir geldi kanalım var. Ona baksana be.
Emir gelmedi.
Silmiş miyim diye. Geldi. Öyle bir kanalım vardı.
Ne diye. Heh, yazdım Emir gelmedi diye.
Ya geldi olan. Ve hepsi büyük olacak.
Yazmayacağım lan büyük.
Oğlum eski kanalımı görmeyecek misin?
<laughs> Emir gelmedi.
Emir geldi yazıyor. Oğlum abimin
Gelsin lan gelsin. Yazdım bu sefer. Anne kanalın yok. Babanın yok. Baban yok. Anan yok.
babam var, nasıl doğayım o zaman? Değil mi?
Doğasın ki annen doğru.
Ne?
Emir'in annesi Begüm bölüm 10.
Nurcan Sevinç arkadaşlar, ona inanmayın. Bu benim kanalım.
Nurcan Sevinç yazan bak.
Annemin kanalı yok ki.
Salak ya.
Sen salaksın oğlum. Bak.
Ya ödevlerim nerede benim? Abimle biz okulculuk oynuyorduk.
Ben Minecraft indireceğim.
Avala mı? Ama orijinal indir.
İyi tamam.
Okulda oynarız seninle.
Okul mu?
Evet.
Yıkarım belki ben.
Hayır be.
Golem nereye bastım dıt. Tamam.
Yaparsan küserim.
Tamam ya.
Steve mi? Game Mode Steve. <laughs>
Minecraft. Oha lan çok güzel bir tane şey buldum Minecraft.
Ama benimkini yükle.
Tamam.
Benimkini mi yükle? Game Mode.
Amına koy.
Ya küfür.
Etme.
Söylemek
Var.
yok.
Var.
Ama sadece bir tane. Ama ettin de. Yani artık söyleyemez.
Yo ara sıra söyleyeceğim.
Hayır. Sadece bir kere dedim. Bu kanalda küfür yok.
Ya. Arkadaşlar bu kanal böyle değişik bir kanal. Böyle bazıları öyle bir kanal oluyor ki çok değişik oluyor bu kanal. Böyle değişik. Arkadaşlar. <laughs> Allah'ım ya.
Ne diyorsun? Ben anlamadım bile senin dediğini.
<laughs> Allah'ım. Arkadaşlar bu kanal nasıl bir abonesi var bilmiyorsunuz. Kanalı yeni görenler için söylüyorum. Çok değişik bir kanaldır kendisi.
8. Ha.
Yani ses biraz bağırıyor. Çok bağırır Emre, bilir misin?
Yo.
He, evet.
Yalancı.
Sensin. Bak çok yalancısın Emre.
Sensin yalancı.
Evet.
Arkadaşlar benim kanalım bana güven.
Ve benim kanalımda bana göre.
Evet. Anam.
O zaman ben de senin kanalda atarım.
Ne? Ne dedin anlamadım bile.
<laughs>
Bunu varsayılan yap bir de. Hayatta kalma.
Ha, ücretsiz Robux gelmiş bak. Bak be. Ücretsiz Robux. Bak sana diyor.
Ha, tamam gördük gördük. <laughs>
Salak. Oğlum bu videoda çıksana lan.
Ne?
Allah Allah.
Nedenmiş?
İşte.
İndi mi?
Kötü bir video.
Bence iyi. Ben kendim tekrar dede yapacağım.
He, alo, ne oldu? Ne? Ne diyorsun oğlum sen? Tamam biliyorum Garfield'ın nasıl geleceğini. Ya boş ver şimdi sen onu. Ama biliyor musun sen? He, ne oldu?
Orada sesini değiştirecektin işte.
Yeah. He alo Furkan. Yeah. La oğlum artist yapma bak, vallahi geldim mi döverim seni. Hiçbir şey yapamayacağım. Sus lan.
Furkan sesi öyle bile değil.
Arkadaşlar bu kişiye ve şurası. Ha Furkan böyle işte. Evet arkadaşlar, ben Furkan Çağatay. Bugün sizlerle
Can sus ya.
<laughs> Aa böylesin.
Var ya özürlü gibisin. Demin özürlü gibiydin. Yüklendi mi?
Yalnız işte Furkan da özürlü. He, onun arkadaşı olduğun için şimdi sen...
Yo.
He, evet.
Biz arkadaş değiliz ki.
Kuzen seniz özür...
Evet.
Şeysiniz, özürlüsün.
Şey, kim öğretmen olacak? Ben olayım. Çünkü kanalın sahibi benim. Olur mu?
Kimin abonesi, kimin görüntüsü daha çoksa böyle.
Hayır.
Bana ne ya, ağlama.
Hayır.
Ağlama oğlum. Ağlama bak, hepsini de çoğum zaten.
Ya ben öğretmen olacağım.
Ya neden?
Çünkü kanalın sahibi. Hem ben bu dünyayı yaptım hem de kanalın sahibiyim.
Aha, ben bir sürü dünya yaptım. Gale bile yaptım.
Bana ne?
Brawl Stars seslince dıt. Aman Brawl Stars nereden çıktı? Minecraft.
Arkadaşlar bazıları yani ByLock.
Ya bu Emir ne yapıyorsa artık? Ya boş verin şunu.
Arkadaşlar şimdi ya sus!
Ne alaka?
Sus!
Emir de evde böyle işte.
<laughs> Arkadaşlar ben nasıl yazıyorum? Şöyle dersimi matematik diye yazıyorum. Tamam mı?
Hepsinde de 50 şey var.
Kırıyorum. Ondan sonra işte
Ha, yükleniyor.
5
Bak.
5 artı 15.
Açma market ama Minecraft. Emir'in şarkısı söyleyebilir miyim ben?
Hayır.
Aç market ama Minecraft. Minecraft ama Minecraft. Man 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 man. Ben var ya, ben diss şarkısı yapacağım ha.
Hop.
Herkese diss şarkısı yapacağım. Furkan da sana.
Yüklendi mi? Yüklendi mi?
Dur yükleniyor lan. Sana. Oha.
Orijinal yüklüyorsun değil mi?
He.
Ha, tamam iyi.
Ama size bayağı bir ağır yapacağım ha bu. Emir sana öyle bir ağır yapacağım ki.
Neden? Bir şey diyeceğim.
Herkese dedim oğlum.
Sen niye bana küstün? Ben onu anlamadım.
He.
Neden küstün? Neden?
İşte. Seni yarın akşam yine kaldıracağım arkadaşlıktan he.
Ya senin de her şeyin işte.
Hiç merak etme yani. Çünkü arkadaşlıktan yine kaldıracağım. Alkış.
Girdin mi artık?
Giriyorum anasını satayım, yüklenmedi.
Bak. Güzel değil mi?
<laughs> Sen böylesin ya.
Ayı.
Ay öyle ses mi çıkartır lan? Ay bir ses çıkartır. Oğlum bu çocuk ne ya?
<laughs> Arkadaşlar ben müdürün...
Bak balon tilki.
Ya çal! Sus be!
Aa yüklenmiş lan.
Hadi yükle o zaman. Arkadaşlar müdürün odasını göstereyim ama müdür yok.
Yüklenmemiş ya.
Ama müdürün odası yaptım.
Arkadaşlar müdürün odasına abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Bir şey arkadaşlar şuna bakın. Müdür burada yatıyor.
Arkadaşlar Minecraft'ım yüklendi arkadaşlar. Her şey yüklendi arkadaşlar. Emir'in kanalına abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Evet.
Abone olmayın arkadaşlar. Abone olun arkadaşlar.
Oğlum. Oğlum.
Moğolistan. Ok. Rustan.
Ne?
Patlistan. Ha, arkadaşlar da bir şey gözüktü.
Emir mi yazıyor? Yoksa şey mi yazıyor?
Emir geldi yazıyor ama dur.
Dur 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 dur. Ya bakacağım bir. Marketçi usta yazması lazım.
Ha, okey. Karakter düzenleyeceğim ama. Oha, yeni bir şey gelmiş.
Sen TP atamıyorsun.
Lan güncelleme geldi buna.
Hayır.
İyi de bu ne? Yoktu bu.
Şey pelerin mi?
Ha.
Yo vardı.
Yok.
Bende bile var.
Emir sen hiçbir şey anlayamadın şu an.
Abimde var ama.
Abi.
Yükleniyor mu?
Abi.
Abim.
Gel hadi Brawl Stars oynayalım. Emir sende şey var diyor.
Ben bırak. Bir dakika ya, hadi ya.
Ya bir bırak. Bırak. Allah Allah karakter
Hadi acele et. Acele et.
etmeyeceğim lan. Tam bir daha. Hı. Bakma karakterime sürpriz. Hatta şöyle arkasını çevireyim. Göstermeyeceğim.
Dondu.
Ay ananı. Allah'ım ya bir garip oldu bu şey.
Giriyor mu? Hadi artık.
Hı hı. Bir dakika ya bir şey hazırlıyorum oğlum.
Ama bizim okul kıyafetlerimiz deri ceket arkadaşlar.
Ne yapalım yani?
Fakir değiliz. Boyamayı bilmiyorum.
Biliyorum.
Ama boş ver.
Ama işte. <laughs>
Ben bunu şarja takmam gerek çünkü şarjı azalıyor.
Takma takma. Boş ver.
Neden? Şarjı biter.
Ben video çekeceğim. Ki senin abonen çok olmayacak. <laughs> Şaka yapıyorum oğlum. Abi gireceğim yok.
Artık girer misin?
Yahu bakma.
Ya.
Bakma sürpriz.
Hadi artık ama.
Bak göstersen döveceğim seni. Son üç kaldı zaten. Ondan sonra bitiyor.
Yani saat. Ben öğretmen olacağım.
Ben çok garip bir insan oldum. He. Tamam okey de çok garip bir insan oldum.
Aa, tamam.
Ne aldım?
Oldu mu?
Dış giyinimi de yapıyorum bekle.
Aa!
Başlığımı yapsam ben. Tamam iyi.
Hadi seni bekliyorum ya.
Oy abi güzel güzel şeyler varmış. Bakma lan.
Hadi.
Tamam. Evet.
Bakayım mı artık? Yok, oyuna girdikten sonra bakayım. Hadi gir.
Adımı bir de koyacağım bekle. Real Pro Çağan koyayım.
Benim adım Market Juice da olacak. Ha, unutma.
Emir'den güçlüyüm koyayım mı? Yok normal Çağan.
Ben Market Juice da koydum çünkü abime şaka yapacaktım.
Tamam iyi geliyor.
Ha, doğru ya, Market Juice değil.
Orospular.
Hemen girdim. Çağan yazıyor değil mi? Çağan yazacak. Çağan oyuna katıldı. Ben seni bulacağım.
Ha geldim.
Dur dur dur. Hareket etme, hareket etme. Ben sana TP atacağım. Yaratıcıya geçip. Ama hiçbir şey kırma. Bir şey de alma. Ben niye buraya? Çağan. Ama köyde hiçbir şey kırmayacağım.
Tıp Çağan. Sen ismini değiştirsene.
Ay. Olmaz, benim hemen girmiyor.
Aha geldi.
Bu ne biçim kostüm?
<laughs> Hayır senin kostümün nasıl? Abi normalde böyle.
Evet. Tamam. Beni takip et.
Ediyorum ama. Hadi.
Dur, donuyor benim ya.
Hızlı ol. Hızlı ol. Hızlı.
Şurada bir yerde olması gerek.
Tamam okey.
Dur gel. Takip et beni.
Seni öldüreceğim bekle sen.
Bir kontrol edelim.
Emir geldi tarafından katledildi. Gel buraya. Marketçisin. Ne diyeceğim?
Aha, buraya doğru gel. Takip et beni. Biraz uzun sürecek ama.
Ben vallahi gidiyorum. Önüne geçerim.
Bence. Benim dünyada alt gözükmüyor.
Ben de
Yanlış tarafa gidiyoruz. Bir şuraya gidelim. Gel takip et beni.
Aha, ben başka yerlere gittim ya.
Aa, köy buldum. Aa, burada burada. Takip et.
Zaten dur.
Ya oyunu ben buldum. Bak görürsün.
Ana, ya sen var ya şerefsizsin oğlum sen.
Neden ya sen takip etmedin beni?
Tövbe tövbe, şerefsiz bu. Bakın kendi oyununu kuruyor sonra bana saklıyor her şey.
Yo.
Evet bak öyle şerefsizliğim var.
Bir dene bakalım, bir dene bakalım. Bir dene.
Ha bak bak. Bak şerefsizliğin şu. TP attım. Ne?
TP. Bak ilk baş.
Görüyor musun böyle şerefsizlik yapıyorsun sen. Kendi yanına alıyor sonra kapatıyor bana karşı şeyleri. Ne güzel anasını satayım.
Kapatmıyorum ki. Kendi kapanıyor. Minecraft kapanıyor. Minecraft yasak.
2 saat arıyorum lan bulamıyorum oğlum. Aa şuraya.
Beni takip etseydin. Heh, orada orada orada.
Allah'ım ya.
Dön oraya.
Şura mı?
Şöyle dümdüz git işte.
İyi tamam.
Biraz hızlı git.
Ne yapalım? Bu kadar mı?
Oraya oraya. Heh. İki kere aynı anda basarsan.
Aha burası.
Aha.
Başka bir tane
Yok. Bak buradayım ben.
Tamam.
Buradayım. Sakın kırma şeyimi. Tamam mı?
Tamam.
Bak kırma.
Allah lan! Allah Allah. Başaracağım senin challenge'ın. Geç lan ayaklamaya.
Şimdi ben öğretmenim.
Ben geçemiyorum merak etme.
Gel.
Heh, geçtim. Neredesin? Sınıfa gel sınıfa. Marketten biraz sonra geleceğim öğretmen.
Dur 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 dur.
Heh.
Kıyafetlerini al sandıktan.
Ya benim kıyafetim bu zaten. Allah Allah.
Ya deri ceket giyeceksin. Okul kıyafetlerimiz bu bizim. Ayakkabıyı da al. Heh. Giy onları. Aha, öyle giyiliyor muydu?
Hı.
Yerine geç oğlum.
Geçtim. Evet. Sor bakalım soru.
Bana öğretmen diyeceksin. Öğretmenim.
Öğretmenim sor bakalım soru.
Şimdi dersimiz... Bakma yazacağım.
Matematik. Anladım.
Tamam. Sorumu yazıyorum. Yazacağım bir dakika. Allah! Çıldırdım.
Yaz gari sorunu. Bana verir misin şunları? Bir şey yapacağım.
Hayır. Çocuğum geç yerine.
Tamam ya.
Geç.
Aa, ne oluyor sonra?
Geç.
<laughs>
Geç. Bak içinden hiçbir şey alma. Geç, sana ödevlerini de vereceğim.
Tamam.
Tamam mı? Şimdi sana soru soruyorum.
Şuradan bir bari. Alo, kopyalama arkadaş. Tamam tamam. <laughs>
Zaten senin bildiğin sorular var. Sen çarpma biliyor musun?
He. Ben öğretmen olsam ya zaten senden akıllıyım ben.
Hayır.
He, evet.
Bak hocaya vurulmaz. Hocaya vurulmaz.
<laughs>
Elimde sopa var. O teneffüs yeri.
Ne? <laughs>
Ya Çağan ya.
Yeter ya. Bak herkes senden böyle mızıkçı değil. Çağan deyip durun. Ama bak bir şey yaptın mı sen direkt ağlıyorsun ha.
Ağlamıyorum.
He ağlıyorsun nasıl falan ne bir şey yapıyorlar öğretmenken.
Bağırıyorum.
Hiçbir şey demiyor, sen ne diyorsun? Çağan ya. Oğlum biraz adamın lan. Tövbe tövbe 2 dakikada ağlıyorsun.
Çağancığım sana al. Yaz bakalım sorunun cevabını.
Ne? Evet kaçmış o? 5 çarpı 5.
Şuraya şuraya.
Buraya deme.
Evet.
Tamam bakma. Evet yazdım öğretmen.
5 tane. Bir toplayalım. Doğru mu? 5 tane 5. 5 eksi 5. 5 tane 5 topladık mı? 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35.
Cevap doğru yalnız.
Ha tamam, o zaman doğru.
Çarpma da öyle yani.
Oğlum istersen sen öğretmen ol şimdilik.
Hayır beşer beşer sayacaksın yani. Beşer beşer. 5 10 15 diye sayacaksın, toplamayacaksın.
Bir dakika, bir dakika.
Hı.
Sen öğretmen olacaksın da levha sende kalsın.
İyi tamam.
Bir de sopayı da veriyor. Ama şey zarar verme.
Hı, okey. İyi. Geç. Sana ben toplama soracağım.
Hocam, hocam.
Ne?
Hocam. Şu yukarıdaki tabloları kıracağız mı?
Tamam onları biraz sonra öğren.
Tamam. Na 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 bekliyorum.
Ben biraz böyle yavaş yazarım.
Oha!
Çok kolay yani.
Ha, aslında kolay.
Yani.
Hocam levha verir misiniz? Bir tane. Hadi atın.
Ne yağmur yağıyor. Ben bir üstüne çıkayım.
Çok kolay yani. Bilemezsen ben verem. Şu kitabı yaz.
Hocam. Hayır ya, onlar ödev.
He tamam.
Onlar ödev vereceğim. Dur. İmzalama.
İptal de.
İptal. Çık şundan.
Hı.
Kitabı geri koy. Onlar ödev için.
Bana bak, burada ben öğretmenim. İstediğimi yaparım.
8, 69, 70, 71, 72, 73, 75, 76, 77.
Şu taraf müdürün herhalde anne.
Hocam bitti.
Tamam aferin. Evet.
Doğru mu?
Aha. Şunları bir kıralım bir dakika. Balta yok mu lan burada?
Hocam burada balta izin verilmez. Burada sopa var.
İyi tamam. Sopayla niye birbirimize vuruyoruz ben onu anlıyorum.
Öğretmenin sopası var ya. Aynı baldi gibi.
He, aynen.
O sopa o yüzden.
Evet.
Güzel düşünmüşüm değil mi?
Yani. Bakma.
Hocam hocam hocam.
Evet. Aa, lan ben niye giremiyorum buraya? Oğlum oyun dondu. Tövbe tövbe.
<laughs> Hocam.
Ay sinirim bozuldu. Tövbe tövbe. Ya Allah'ım.
Ben.
Oğlum ne oluyor ha?
Senin telefon donmuş.
100 eksi 66'yı sordum normalde.
Eksi 60.
6. Ben dışarıdayım, sakın bir şey yapma.
Ama o 7. Ama doğru cevap ama. Sen eksiltmeyi anlamadın herhalde.
Ne? Eksiltme değil o, çıkarma.
Eksi. Ama bu toplama.
Hı, tamam. Oğlum benim oyun dondu ya. Çekil vallahi dondu, ben çıkıp gireceğim.
Donmuyor. Hiçbir şey kırma.
Çıkıp gireceğim ben.
Eşyaları yere koy. Eşyaları yere koy.
Heh. Anasını siktimin oyun.
Bana ver.
Kalktım.
Hani?
Ya böyle okul olmaz olsun oğlum, şey bile yok lan.
Ne?
Ver oturacağım lan ben.
Öyle oturulmuyor ki.
Yok anasını satayım ya.
Şöyle oturuyor.
Burası nere? Allah Allah.
Öğretmenin yeri.
Madem oraya geç. Şimdi ben güzelce geçtim. Sor bana. Şunları bir gram.
Çocuğum bana ver onları.
Tamam vereceğim, dur kırıyorum.
Ver.
Tamam çocuklar.
Öğretmenim dışarıda zombi var.
Tamam biliyorum. Oğlum sizi pataklarım.
Tiplere bak.
Şimdi çocuklar.
Ha ne?
Yerine otur bakayım.
Oturdum da burada hiç çocuk yok ki.
Bak bak. Olsun çocuk. Bak şöyle oturacaksın eğilerek. Eğileceğim böyle.
Ha.
Öyle oturma oluyor. Şimdi çocuklar sorumu soruyorum.
Ha, evet.
Kapıyı açmadın inşallah çocuğum.
Hiç. Açmadım yani.
Çocuklar hadi hadi. Cevapla oğlum.
Tahta var yalnız arkanda.
Biliyorum.
Kafamızı yoruyor. Evet, kaçı sordun öğretmenim? Aa, ananı sikeyim.
Çok fena şans.
Gözüm. Oğlum kenara vurdum ben neyse.
Dur vurma. Çocuklar. Ya Çağan.
Ya bu ben bir şey yapmıyorum.
Bak zarar verdiysen. Bir dakika müdürün odasına bakacağım. Orada bir şey var mı? Oğlum hiçbir şey yapma. Oha.
Ne oldu?
Oğlum çekilsene.
Ben dondu bile. Oğlum dondu benim oyun oldu lan. Aa, ananı bir şey girdi lan. Ha, ben öldüm. Ben öldüm. Başka doğdum. Ben başka bir yerde doğdum lan.
Tabii. Hatırla, yolunu hatırla.
Oha lan 2 saat ben böyle mi kaldım? Oğlum ben yaratıcıya geçemem lan, bir yaratıcıya geç.
Olmaz, yatıyorum. Aa doğru ya.
Senin ben ağzına.
Bir dakika bir dakika.
Ya oynamıyorum ben çıkıyorum Allah Allah.
Dur dur tamam ya.
Çıktım bile. Ha, nerede sen?
Dur yaratıcıya geçiyorum bekle.
Amına kodum ya.
Donuyor donuyor. Heh, geçmedi. Şeye gidiyoruz banyoya. Ben şarjı takıyorum.
Ben geleceğim.
Ya
Ya gelme.
sesleri nasıl duyacağız?
Ya ben istediğim şeyi yap.
Gel. Ben de burada oynarım.
Ben çıkıyorum.
Tamam.
Allah donuyor.
Bir şeyi.
Küfür etme ya.
Hadi sen ya, ben anlayamadım.
Arkadaşlara gir. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Kanalıma like atmayı, abone olmayı, zil tuşuna basmayı unutmayın. Bye.